Arkadaşlar hepinize merhaba. Çok ani bir giriş oldu biliyorum. Şimdi biz okula gidiyoruz. Bugün mezuniyet fotoğraf çekimi var. Şimdi okula gidiyoruz. Pankart yapmaya gideceğiz. Sonra eve gelip hazırlanacağız. Şimdi Yağmur da geldi.
Söyledin sen.
Şimdi tekrar okula geçiyoruz. O elbisesini bıraktı. Bir tane daha pankart yapacağız.
Ama yetişirse, çünkü yetişmeyebilir.
Evet. Umarım yetişir yani.
İki tane yapmıştık. İkincisini bitireceğiz. İkincisi yarım kalmıştı. Şimdi üçüncüyü yapmayı planlıyorlar ama üçü bence yetişmeyecek. İnşallah yetişir ama.
Bence de 3 yetişmeyecek. Çünkü geç kaldık. Dedik ki 10'da buluşacağız dedik. Saat şu anda 10.30 ve ben 20 dakika sonra eve geri gideceğim.
Ve bir de şey yapmamız lazım. Okulda.
Evet, bir de hazır olmamız lazım. Sonra bunlar daha kuaföre gidecek.
Ve daha kuaföre gideceğim.
Yani çok karışık, stresli bir gün. Neyse, her şey çok güzel olacak. Şimdi kapatıyorum arkadaşlar. Şimdi biz tekrar eve geçiyoruz. Ben saçımı yapmaya başlayacağım.
Ben makyaj malzemelerimi almaya gidiyorum.
Hazırlanacağım. Evet, onlar makyaj malzemelerini almaya gidiyorlar. Geliyorlar benimle. Öyle. Kart bu arada tamamen bitmeyecek. Şimdi yemek yiyeceğim. Çünkü çok açım. Arkadaşlar ben makyaja geç kalacağım.
Biz geç kalacağız. Düğüne geç kalacağız arkadaşlar. Okula geç kalacağız arkadaşlar.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Şaka bir yana herkesin şu an saçı bitmiş, makyajı bitmiş. Çok az bir aşamaları kalmış ve ben makyaja daha yeni başlıyorum. Yemek yedim falan. Burada yatıyordum rahat rahat ve bir 15 dakika sonra falan kızlar gelecekler. Elbiselerini giyecekler. Elbiseleri bizde zaten. Öyle yani arkadaşlar. Hemen çok acilinden hemen hemen makyajımı yapmam lazım. Arkadaşlar ben size hiçbir şey çekemedim ama biz şimdi çıktık, hazırız. Şimdi pankartları almaya aşağı iniyoruz. Arkadaşlar çok geç kaldık. Şimdi biz tekrar pankartları almaya geldik. Ne var ne var koşuyor. Evet arkadaşlar. Yağız var yanında. Şimdi dışarıda sınıfça fotoğraf çekildik.
Fotoğraf çekildik.
Şimdi bireysel olarak yapacağız ama diğer sınıfı çok fazla şey yaptılar.
Ya 2 saat falan.
Yani bir saat sonra, hatta yarım saat sonra okul bitecek ve
Okul bitecek. Bize hala sıra gelmedi.
arkadaşlar şimdi fotoğraf çekilme sırasını bekliyoruz.
Kafamda durmuyor. Çok benim duruyor ya.
Ya bize çıkarın dediler. Biz ilk başta bunları tutturduk, tamam mı?
Ne duruyor be?
Sonra dediler ki bize çıkarın dediler.
Çıkarttılar bunları. Neymiş? Elimize tutmuş. Zaten pozlar da 30. Abi
Öyle bekliyoruz sıramızı. Arkadaşlar şimdi Neva gitti. Biz üçümüz İskender gömmeye gidiyoruz arkadaşlar ve ben üstümü değiştirdim. Yes. Böyle şimdi biz gidiyoruz.
Ama çok soğuk görünüyor. Bunun altına
Şimdi yemek yemeye geldik. Oturacağız. Kombini kes. Beyza'yı kes.
Diyorum seni hala.
<laughs> Ama yapamam, anlamı yok.
Dondurma da alalım, evet.
Arkadaşlar şimdi biz yemek yedik.
Konser.
Şimdi Starbucks'a gidiyoruz. Oradan tatlı alacağız. Beğendin mi? Şimdi hala oturuyoruz. Tatlarımızı yedik. Tatları beğendiniz mi?
Ben beğendim.
Ben çok beğendim. Beyza sen? Beğendim. Evet. Tatlar bayağı güzeldi. Öyle görüşürüz. Şimdi dedikodu yapacağız.
Gerizekalıyı çeksene.
Kırdım.
Geri koyuyorum sakince. Sakince geri koyuyorum.
Nasıl? Çok güzel.
Bu daha güzel. Bakayım.
Arkadaşlar şimdi biz çıktık Starbucks'tan. Eve doğru gidiyoruz.
Öykü taraftarı böyle yapıyor. Bak ben çekeyim mi? Bak Öykü'nün vlogunu ben çekiyorum. Evet arkadaşlar şimdi Starbucks'tan çıktık. Öyle gidiyoruz.
Dona dona gidiyoruz çünkü çok soğuk hava. Çok esiyor.
Ben... Neyse Reddit'te.
Tamam.
Dondum abi şunu yani.
Çok soğuk. Ha ben giyindiğim için
Dondum. <laughs> Ben dondum.
anne sözü dinleyin.
Bitti sanıyorum. Tam bir şey diyeceğim. Öykü
İki gün sonrasından merhaba. <laughs> Ben yine yemek yiyeceğim. Bizim fotoğraf çekiminin üstünden 2 gün geçti. Bugün tüm okul, yani tüm 8'ler olarak bir fotoğraf çekimi var. Saat şu an 10. Benim bir saatim falan var. Bir saatte işte giyineceğim, makyajımı yapacağım falan. Saçlarımı düzleştirdim yine. Böyle şimdi yemek yiyeceğim çünkü çok açım. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey oldu. Bu yaklaşık bir saat önce oldu ama ben size çekmeyi unuttum. Neden gitmedim? Çünkü bizim iptal oldu arkadaşlar fotoğraf çekimi. Şöyle, fotoğrafçının çocuğu mu ne rahatsızlanmış, hastaneye kaldırılmış sanırım. Umarım iyidir bu arada, geçmiş olsun. O yüzden bizim iptal oldu. Cuma günü yapılacak diyorlar ama bilemiyoruz. Ve bugün köye gideceğiz biz akşam. O yüzden ben de biraz kemanıma falan bakacağım. Biraz çalışacağım keman. Çünkü cumartesi günü tekrar bir konserim var ama onu çekmeyeceğim. O bireysel bir konser olacak. Öyle sonra bir ders falan çalışırım. Bu şekilde bugün evdeyim. Zaten kimse gitmemiş okula. Yani boşu boşuna kalktım, öyle şey yaptım. Bir de erken kalktım ya. Yoksa uyurdum yani.
Öyle arkadaşlar. Neyse işte bir hayır vardır. Annem de beni öyle teselli etmeye çalışıyor. <laughs> O zaman görüşürüz.
2,000 years later.
Arkadaşlar farklı bir cuma günden hepinize merhaba. Bizim bugün yine artık toplu bir fotoğraf çekimi var. Çok şükür yani. Şimdi ben saçlarımı aslında düzleştirecektim ama dalgası çok hoşuma gittiği için ve bir önceki fotoğraf çekiminde düzleştirince dedim şimdi dalgalı olsun.
Benim saçım
O yüzden böyle farklı yapmak istedim saçımı. Sadece şuraları hafif düzleştirdim. Buraları çok şey duruyordu çünkü. Kabarık duruyordu.
normalde de hep düz gibi duruyor. <laughs> Duruyor.
Evet. Benim hep düz. Benim aslında bu doğal dalgam bu arada.
Bir şey söyleyeceğim.
Böyle saçım.
Ablam eskiden diyordu ki bana, keşke senin saçın benim olsa diyordu.
Evet, ben önceden düz daha çok seviyordum. Düz yine seviyorum ama şu an yani en azından saçımın bakımını daha iyi yaptığım için daha verim almaya başladım saçlarımın dalgalığında.
Çok güzel. Yani.
Neyse ben şimdi makyajımı yapacağım. Sonra geleceğim, sonra çıkacağım. Bir saatim var. Arkadaşlar ben hazırım, şimdi çıkıyorum. Arkadaşlar ben şimdi okula geldim. Arkadaşlar geldik. Da. Hepimiz açız. Yemek yemedik. Merhaba arkadaşlar. <laughs> Çok açım.
Ben de. Ben çok aç değilim bu arada.
Buradan sonra bir yemek yemek ben çok açım.
Ben çok açım.
Ama yemeyeceğim.
Ben öyle aç değilim bu arada. Buraları koymayacağım.
Koyacağım.
Koysana.
<laughs> Ay düşüyordum. Gizli hayran olduğumu söyle. <laughs>
Kaçma.
Ya tamam kanka dur bırak.
İstemiyorsa çekme.
Arkadaşlar sonunda yağmur geldi. Sonunda.
Evet. Ormandan geçerek geldi.
Şimdi fotoğraf çekeceğiz. Ay bir dakika.
Evet ben.
Bunu YouTube'a koyacağım biliyorsun değil mi? Yemin ederim.
Ne yaptı?
Tamam. Yürü.
Bak sen oynayabilirsin. Tamam arkadaşlar. Portakal gibi.
Arkadaşlar biz bitirdik fotoğraf çekimini. Son kez toplu çekildik. Kepleri falan attık. Ben atmadım gerçi de. <laughs> Öyle yani arkadaşlar. Burada da yazar.
Burada Mayna var.
Mina.
Hey.
Minor.
Merhaba.
Karin.
Hey,
Yağmur.
Ich bin. Bu şey mi? Vlog mu?
Evet, vlog.
Ben Almanca biliyorum arkadaşlar. Ich bin Yagiz.
Irmak ve İkra var.
Ben Almanca biliyorum. Çağırıyor.
Ne? Arkadaşlar şimdi biz çıktık. Diğerleriyle onlar farklı bir yere gidecekler. Böyle şey yaptık.
Mangala.
Onlar mangala gidiyorlar. Biz AVM'ye gidip onlarla birlikte yemek yemeye gidiyoruz. Sonra evlere dalacağız.
Anne bu ne?
Bekliyoruz arkadaşlar. Abi dün şuramda sivilce çıktı ve o kadar iğrenç duruyor ki.
Ya kimse fark etmiyor. Sus artık Öykü.
Fark ediliyor bu arada. Muhabbeti kestim. Hey İkra. Evet. Oha burası çok güzel. Arkadaşlar şimdi geldik. Yemek söyledik. Yemek yiyeceğiz. Arkadaşlar şimdi yemekten çıktık. Starbucks'a gidip oturacağız orada. Arkadaşlar şimdi bu Starbucks'ın yeni çıkardığı çok meşhur olan. Benim bu arada TikTok'umda her yerde bu var. Tiramisu Ice Latte değil mi? Evet, onu deniyoruz.
Hı hı.
Çok güzel bu arada.
Evet, çok güzel.
Bu arada evet, tiramisu aroması çok fazla geliyor ve bence çok güzel.
Şey tiramisu geliyor. Evet bence de.
Evet, al. Buyur.
Sen deneyecek misin?
Bu da Yağız'ın Berry Hibiscus arkadaşlar.
Hayır be, büyüklerden.
Klasik Berry Hibiscus aldı Yağız.
Sen büyük boy mu aldın? Evet, ben zenginim. Oha salak şey.
Al.
Senin orta boyun benim büyük boyumla eşit olduğu için.
Öyle arkadaşlar. Bye.
Al dene.
Kızlar.
Daha çıkmıyor, bekle hadi artık abla.
Ay. Ay. Kanka al şunu.
Bizim ittirmemiz gerekiyor.
Evet.
<laughs>
Kanka ben çekiyorum, adam bana bakıyor böyle böyle, tamam ben. Şöyle yapıyorum hemen. Gıdımı da kes. Gıdım çıkmışsa.
Kadını nasıl keseyim?
Gıdım çıkmışsa. Şey yapma.
Nerede bizimkiler? Hayır, yetimler burada duruyor. Arkadaşlar içeride bir tane söyleşi gibi bir şey vardı, tamam mı?
Bir tek beni atmış bir de.
Biz lavaboya girecektik. Sonra buradan giremedik. Diğer kapıdan girmeye çalıştık. Ama o kadar utandık ki çünkü.
Böyle adamlar böyle bakıp böyle bakıyor.
Evet. Böyle
Ben bir de böyle, ben böyle yürüyorum.
catwalk yapıyor.
Böyle yürüyorum. Ben catwalk yaptım orada zaten.
Ve şey yani, güvenlikler falan da vardı orada. Bayağı gerici bir ortamdı. Sonra biz böyle yani bu herkes olan şey.
<laughs> Gıdım çıkıyor.
Gıdı herkes de var yani. Neyse hadi gidiyoruz.
Ben bak biz içeri girerken
Arkadaşlar biz şimdi çıktık oradan. Gidiyoruz.
İki Eray Mansur söyle bakayım be.
Bir kere daha yolun düşmez sokağına, aramaz gözlerim seni. Gidiyorum en uzağına. Bir kere daha yolun düşmez sokağına, aramaz gözlerim seni.
Ey. <laughs> Ey.
Gidiyorum en uzağına.
Hey.
Arkadaşlar şimdi biz eve dağılmıştık, tamam mı? Sonra Yağız Karin'de telefonunu ve cüzdanı unuttuğu için tekrar geldi.
Sorry.
Şimdi Karin'i bekliyoruz.
Bir de servisim var, Allah kahretsin.
Yağız da evet servisi var Yağız'ın, o yüzden koşturduk. Şimdi Karin'i bekliyoruz.
İnşallah gelir.
Evet, ondan alacağız. Öyle de alacağız sonra.
Hopsi. Koyalım. Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar ertesi günün sabahından günaydın. Ya aslında günaydın değil artık da saat 4 oldu. Ben 1.30'da uyandım. Ama yani hafta sonu olduğu için bu kadar uyudum. Yoksa...
Bu kadar uyumuyorum yani.
Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.